Ah felek, ah, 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 ah. Var idi, yaranım yoldaşım hamı var idi. İndi haldan hala kalan ben oldum, zalim eller ben oldum, hain eller ben oldum. Yaz gelende pancarımı ekerdim, ekerdim. Çalışır çabalar terler dökerdim, felek dökerdim. Düğünlerde başta halay çekerdim, felek çekerdim. İndi yerden yere kalan ben oldum, çakır gözlüm ben oldum, zalim eller ben oldum.
Ya çok ya çok çok ya.
Düğünlerde başta halay çekerdim, felek çekerdim. İndi yerden yere kalan ben oldum, zalim eller ben oldum, hain eller ben oldum.
Ha.
Evvela devranım demin var idi, yaranım yoldaşım hamım var idi. Yarandan yoldaştan elden ayrıldım da, elden ayrıldım da, elden ayrıldım.
Aşık da dost.
İlkbahar gelende pancar ekerdim, teyleme yapardım, çapa çekerdim. Güzden güze, günden güne sökerdim. Güzelim tahradan, çölden ayrıldım da, çölden ayrıldım da, çölden ayrıldım. Güzelim tabiat güzeline, çölden ayrıldım da felek, çölden ayrıldım da zalim, çölden ayrıldım. Zalim felek kırdı kanadımı kolumu, onun için yarı yoldan ayrıldım, yoldan ayrıldım zalim, yoldan ayrıldım. Ah felek, ah, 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 ah.
Ha.
Bir erken vaktinde haberler geldi, haberler geldi.
Ya var ya.
Dediler deprem oldu, insanlar öldü, ne canlar öldü.
Akşamlar uçar ama. Baba.
Aman eller ne olur, zalim eller ne olur, hele söyle ne olur. Ağladım gözlerim kan ile doldu, kan ile doldu. Yarab nece ocaklar söndü, ne evler yandı. Aman dünya ne olur, zalim dünya ne olur, hele söyle ne olur.
Neyse.
Kara haber her bir yana yayıldı, Yayıldı. Kimler ağlar, kimler bayıldı, felek bayıldı. Zalim dünya ne olur, hele de gör ne olur, hele söyle ne olur. Aydınam ağladım durdum, ağladım durdum. Gelen kaderlere boynumu vurdum, boynumu vurdum. Babayı çöpe atan oğlumu görün, oğlumu gördün. Aman dünya ne olur, zalim dünya ne olur, hele de gör ne olur. Babayı çöpe atan oğlumu görün, zalimi görün. Aman dünya ne olur, zalim dünya ne olur. Hele söyle, hele söyle ne olur. Köyünden aylar, köyünden aylar mesela.
Ha, birini söyle.
He?
O köyün alayından birini söyle.
Yani köy arasında söylenen şeylerdi. Yayladan gelirken yüküm erişti, eriğin dalları deliş delişti. Bir emmim kızı var ağca ferişti. Bir yana halların bir yana beni. Al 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 kolun üstüne irgala beni. Yayladan gelirken yüküm üzümdü. Üzümün dalları düzüm düzümdü. Bir amca kızım var iki gözümdü. Bir yana halların bir yana beni. Al kolun üstüne irgala beni.
Çok var ol Aydın amca.
Çok var ol.
Ağzına Yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
Anlatıyor değil mi?
Hep eski, eski, eski bu tarihti.
Hikayeler, türküler.
O gelen ahırdı mı, saralan takıldı mı? Dediler yarın gelir zalim, menzili yakındı mı? Al beni, ala beni, kemer et bele beni. Kurban olayım nazlı yar, hele bekletme böyle beni. O dağın yaylımına, kuş konmaz yaylımına. Ağla sana ben zalim, geldik yol ayrımına. Al beni, ala beni, kemer et bele beni. Kurban olayım nazlı Yar hele bekletme böyle beni. Bir de hastaneye gittim de hastanede.
Ha, onu bir söyle bak.
Hastaneye gittim, hastanede öyle ki her Allah nefesim kesilir, pek şey yapamam. Evet, hastalık bırakmır ki şeyler yani.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin, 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 amin.
Allah iman Kur'an versin. Haydi.
Amin, amin.
Allah eksikliğini vermesin.
Yaş
Amin.
Yine büyüksün.
90 tabii.
90 yaş 90.
Başımızın tacısın.
Ağrım çoktur hastahanan, acilen gelmişem sana. Sıra vermezler ki bana, sıram ne zaman gelecek? Sıra vermezler ki bana, sıram ne zaman gelecek? Kırık kalbim yanır canım, serimden çıkır dumanım. Ölürem hemşire hanıyım, loman ne zaman gelecek?
O gel otur lan. Hay anasını.
Ölürem hemşire hanıyım, loman ne zaman gelecek? Yığılıp kalmışam yerde, takat kalmayıptı serden. Soruram doktorum nerede, maynam ne zaman gelecek? Soruram doktorum nerede, maynam ne zaman gelecek? Ağrılara dözülmüyor, yaralarım sızılıyor. Reçetemde yazılmıyor, ferman ne zaman gelecek? Talihim yazılıp kara, derdime bulunmuş ara. Ağrılarım sıra sıraya, derman ne zaman gelecek? Elen ağrılarım sıra sıraya, derman ne zaman gelecek? Derman ne zaman gelecek? Çok sağ olasın. Gençlik ya, artık gençlikte keşke her zamanı bileydi acaba. Ha, ne mutlu adamlara ki her iki dünya için çalışmış. Ama biz gençlikte.
Bunun evine gelirdik. Hikaye anlatırdı.
Ha,
Türkü söylüyordu. Bu mahalle hep bunun evine yığılardı. Allah eləməzən bir xanımı var idi. Akşamları en aşağı 3-4 sefer çay demlirdi.
toplanırlar akşamları toplanırlar.
Hikaye anlatır, yarısını da sabaha bırakırdı. Hepsini bitirmirdi.
Arkası yarın.
Arkası yarına kalırdı. Çok, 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 çok. Bilim adamı yani, çok.
Artık ben ihtiyarlık gelmeden gençliğin kıymetini bileceğim baba.
Alışlar bir de o Sadık Bostan türküsünü söyle. Sırrını orada söylemiştin ya.
Ne?
Pancara gittiğim türküyü bir söyle.
Yok, hangisidir bilmem ki, unutmuşum, yadımdan çıktı. Ha, şey söyleyeyim gene mesela, baba dinlenir mi ya?
Ha.
Baba dinlenir mi? Ağlar gözyaşım silmezler, yaşlıya selam vermezler.
O doğru.
Hasta halını sormazlar, eyvah felek, eyvah dünya. Hasta halını sormazlar zalim dünya. Derdin olmayan inlemez, derdini kimse anlamaz. Oğul babayı dinlemez, zalim, zalim, zalim dünya. Oğul babayı dinlemez, eyvah felek, eyvah dünya. Yaz geldi seller uyandı, dağlar yeşile boyandı. Ecel kapıya dayandı, zalim, zalim, zalim dünya. Ecel kapıya dayandı, eyvah felek, eyvah dünya.
Sağ olasın.
Ah gençlik.
Allah razı olsun.
Ah gençlik. İstanbul'a gittik, gariplik zordu. Görmemişik gariplik. Bunun babasıyla beraber kardeşi. Şeyde İstanbul'da gezirik, canımız sıkıldı. Ne yapak, ne yapak. Dedi, Bayramoğlu'ndan çıktık. Dedi Osman Gazi'ye gidelim. Orada geze geldik. Ha, baktık ki pirverler de koyun getirirler şeye, kurbanlığa satacaklar. Koyun orada burada kürnek vuruptu. Ha, vallahi dedik, hele buraya bak, bizim yaylanın güneyine benziyor. Haydi basın. Bu sefer ay neye durur burada, karşı gidelim burada işimiz var. Halbuki akşam toplanıp bunlarda da yiyirik, özümüzde de yiyirik. Ya, oturup ağlayırıq yani, dolumsuyu ağlayırıq. Baktık başucumuzda iki adam var. Hayat kardeş dedi, geçmiş olsun, nedir? Kaza mı geçirdiniz? Orası yoldu ya. Ay yok kardeş be. Vallahi belə ki belə, bura bizim yaylanın güneyine benzedi. Onun için gariplik zor. Vay dedi, gözün kör olsun gariplik. Hay kardeş dedi, deli olduk dedi, yolun yanındadır. Şey mi kesse? Onu şeyde bilir. Orada aldım bakalım. Arkadaşımla beraber ne demiş ona bakalım.
Tamam söyle.
Süsemli sümbüllü göymeneşeli, yayla bizim yaylalara benzersin, ölen benzersin, ölen benzersin. İçen ölmez abı Kevser suyundan, bulak bizim köy bulağa Benzersin, zalim benzersin, ölen benzersin. Köyüm Ergine'dir, Akyaka mahalı. Ağ sürüler o güneyden yukarı. Güzeller seyreyler o yaylakları. Yayla bizim yaylalara benzersin, ölen benzersin, ölen benzersin. Yaylamızın yolu Göydağ tepesi, çok çetin geçittim oradan ötesi. Koyun melemesi, kuzunun sesi, yayla bizim yaylalara benzersin, ölen benzersin, ölen benzersin. İçen ölmez abı Kevser suyundan, bulak bizim köy bulağa benzersin. Neden benzersin, neden benzersin? Ağlayıp ben yazdım ben bu destanı. Arkasını getirsem. Ben peşine gelirim.
Gelin.
Dedi yok, dedi yok. O zaman dedim, ağlayan gözlerin olmaz mı yaşı? Ben usta görmüşem, değilim naşı. Nerede bulunur mu Allah taşı? Haberin var mı bir cihetinden? Hacıya sordular. Hacı dedi, vallahi ben bilmem. Yani ikinci muammasını desin. Şenlik babadandı. Dedim daima güzeldi Mevla'nın adı, onsuz olur mu dünya bünyadı? Sualım sağlığı güzel hacı, bu cümle ruhların mayası nedir? Dedi kardeşler derine dalırsak. <laughs> Dedim söyledim söyledim sözlerim bitti. Söyledim söyledim canıma yetti. Elesti bezminde arşa ne gitti? Nur ne iste belan doldu aslıma. Amca dedi elini abi. <laughs>
Bağladı, daha da söyleyemedi.
Ya karşıda bir aşık çıkmış. Şenlik adında. Elə gedənləri hep yenir də bizim bu Summan da o da hak vergisi Erzurumlu. Hele gidin bir değişin bunlar bakalım hangi nasıldır falan. Orada gitmiş Sümmani Baba bilir ki bunun da hak vergisidir. Hak tarafından aşık verilmiş. Sümmani Baba mecbur kalır kendisi gel. Sümmani'nin şehirdini gönderirler. Şehit Şenlik Baba'ya dayanar mı Şenlik Baba? Gel, sazı da orada koyur kaçır. Sazı da orada koyur kaçır. Sümmani Baba'nın kendisi gelir. Kendisi geldikten sonra bak ne güzel şeyler sorur, ne güzel şeyler sorur. Umman deryasında mücevher satan ehli dil şenliğim sen misin kardeş? Mağruftan maşruka bayan ve bayan alemde erişen sen misin kardeş?
Sənin müzeyyandır gəvhar tükəni, lalizər yığnağı, mücəvhər kanı. Bir görənlər bir də arzular səni. Can içində şirin canmısan qardaş?
Bravo.
Sümmana hodandır cevher satana, mən də gəldim qardaş sizin vatana. Lütfün xana bənzər, hükmün sultana, bu çıldır elində xanmısan qardaş? Şenlik Baba'nın çok güzel, çok güzel şeyleri var. Bir de Kılıççı Mustafa diye ondan bir şey yapır. Bir, bu Kılıççı Mustafa devamlı mektup yazır. Şey, anası eline keçir, anası yırtır. Deyir ki bu kimse de bunu səsləyir, qoymur. Ama bir gün bu Şenlik Baba Kars'tan gedir, Arabatı çok tembelmiş. Zaten deyir bir Arabat nerede bulunur, endaza dişlidir, bulaş kapılı, ne baş baş, kuş başlı, neyse çok şeydi. Gelir bakır ki şeyde Çıldır'da düğün var. Allah Allah diyor ya mensiz düğün, bu kimin düğünüdür falan. He, gelir atı hörüklüyor, uşaqdan sorur ki bu kim deyip bakır aşık sesi de gelir. Ha, bunlar gelir içeri, Çıldır eskiden ağalıktı şimdi tabii yeni etmelerdi. Ağalar yukarıdan seslenir, şenlik olduğunu demeyin diyor. O delikanlıya da diyor bir yer verin orada otursun. Ha Şenlik Baba diyor Allah Allah ben niye böyle diyorlar? Oturur. Ağalar deşirler. Deyirlər ki aşık, Kılıççı Mustafa'dır. Aşık, bizim burada da bir aşık var Şenlik. Deyir hə bilirəm. Kaç defa mektup yazdımsa gelip çıxmadı. Anası gizlədir mektup yazır. Ha, deyir, elə mi deyir delikanlı? Şenlik Baba'ya deyir hə. Kılıççı deyir. Yazın verim. Götür Şenliğe ver. Bak kaç yerde aradım gelmedi. Götür Şenliğe ver. Orada Şenlik Baba'nın kendisi diye. Deyir mən ona məyə götürə bilməzəm. Niyə? Deyir mən marangoz ustasıyam. 3 ayda Şenliğe bir oda yaptım. 3 ayda. Günde 3 kütör gelir. Şimdi demez ki o yediğin epey burnundan gelsin. O kanaları bitireydim ondan sonra bana gel. Deyir elə bala deyir. Orada bax Kılıççı Mustafa Şenlik Baba'ya nə deyir? Ustadına tan eylərəm. Darılmağa yolun var mı? Qıcandım qıyıb vurmadım. Bir yumruqluq halın var mı? Şenlik Baba'nın çivilər göyə çıxır. Bax gör nə deyir? Qurbanam gəvhar mədana, eyvallah etməm nadana. Çıxırsan börcü bədənə, ayağında nalın var mı? Oradan elə Şenlik Baba alır bunun önünə ki, ondan sonra o da sazı qoyur qaçır. Şeyhlerin çoxlarından şey yapmış da Allah sizlere ömür versin. Bunu şey yaptığınız için yayınlayarsınızsa da çok memnun olaram. Bu bir hatıra.
Yayınlıyorlar.
Ha, bu bir hatıra kalar.
Elbet.
Bu devamlı yani bir hatıra kalar. Çok güzel olar.
Bu Demirkent'e Rus Erginesi diyorlar değil mi?
Tamam, Rus Erginesi.
Evet.
Şimdi eskiden burada Malakanlar durur. Onlar da yani Rusya'nın, zamanla Rusya'nın müstemlekesi altındadır. O zaman qaça qaç olubdu. O ana qaçan qaçıb, onlardan qalan da burada qalıb. Onlardan qalan. Tabi yakına kadar burada değirman işlədirdi, Temişka deyirdik. Ha, onlar burada qalırlar zamanla. Ondan sonra onlar devlete müracaat ettiler. Ondan sonra Rusya'ya gittiler. Rusya'ya gittiler. Buradaki günü nereden görecekler? Burada değirmanında gaz, tüyük, dembol yerdiler. Orada mektup yazırlar. Burada o değirmançının şeyi vardı. Katibine mektup yazırlar. Bizim burada merkezde en kasıp var. Adına ne deyirlər bilmirəm. Unutmuşam.
Yusuf.
Hə, deyir ki aynı şeydeki hə, o adam kimi burada dolanır.
Allah rahmet eylesin.
Yani o fakirin günündəyik.
Aynen.
Hə, şeyimiz iyi değil. Onun için bura Malakan köyüydü. Şey olduktan sonra Malakanlar gitti, getdilərine peşman oldular. Gelipler buraya, topçunun buraya gelmemişler ama görmedim.
Onu ben de duydum ama ben de görmedim.
Hə, gelipler görmemişler.
Dediler gelmiş.
Onun için Rus Erginesi demişler buraya. Orada sonundan yerleştiği için bu tarafta oraya İslam Erginesi diyorlar. Yani Malakanlar epey bir zaman kaldılar. Adamlar müracaat etti. Gittiler ama gittilerine pişman oldular. Karısının adı Şaşan idi, neydi? Dedi karı şey yapır. İnek sağır dedi. İnek sağırdığına verirler Kafkas'a dedi. Kızı da var idi. Kızın da adı Şaşan idi, neydi? Şörel de lavaşı var. Şörel yani engin bir bölgedir. İşte orada yani bizim aşık orada söylemiş. Diyor ki ilhamı var. Deyir ki Ali dayı, gurbetten de Ali dayı bizim köye gidersen baba yurdu her taşını unutma. Çıldırın koyunu zavotun malı, şöreyenin lavaşını unutma. Yeri Ergine akşamdan yatar. Dələber de her gelene taş atar. Dələberin de tik taşını unutma. Oraları gezmiş ya, Ergine'nin de deyir şal başını unutma. Yani bunları aşık şey olarak yazmış ama ben hepsini tam şey yapabilmem. Biraz tabii biraz yapabiliriz.
Yani verimli topraklar buralar değil mi? Yani Şöreyel bölgesi.
Ha, Şörel havalası, Şörel havalasıdır. Onun için Şörel havalası deyirlər. Yani sağ olasınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Nefesine yüreğine sağlık.
Allah siz Allah halal olsun.
Hakkını helal et.
Allah sizlere de ömür versin. Belə yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Cenab-ı Allah daima sağlık versin, selamatlık versin, sıhhatlik versin, mutluluk versin. Üç tane kız gelmişti. Şeyden, sosyal yardımlaşmadan gelmişler. Onlar da sizi gibi dediler amca, bize bir tarif diyebilirsen, bize tarif edebilirsen. Dedi ben de Kültür Bakanlığı'nda çalışmışım.
Ha, o zaman tabii aşığın her çeşit şey söyleyebilir. Aşk üzerine, efendim şeyler üzerine. O zaman kızlara, o kızlara şey demişim, hatırları kalmasın diye. Onu yayınlarsınızsa çok memnun olurum. Ela gözlü nazlı dilber, nazların öldürür beni. Gülümseyip hele zalim konuşanda, sözlerin öldürür beni.
Ay var ola.
Gülümseyip zalim hele konuşanda, sözlerin öldürür beni. Gelir buradan geçersin, dert üstüne dert açarsın. Gayet yüksekten uçarsın, pozların öldürür beni. Katı yüksekten uçarsın, pozların öldürür beni. Kaşı gözü karalısan, başın ipek balalısan, taşıyamam hele valla kilolusan,
Eyvallah İbrahim, sağ ol.
Sağ ol.
dizlerim öldürür beni. Taşıyamam hele valla kilolusan, dizlerim öldürür beni. Güzelliği cana değer, zülüfler gerdanı düyer. Seni sevdim hele zalim desem eğer, kızların öldürür beni. Seni sevdim zalim hele desem eğer, kızların öldürür beni.
Yüreğine sağlık.
Sağ ol, sağ ol.
Yüreğine sağ ol, var ol.
Sağ olasın, size Allah sağ olsun.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Ancak aşıklar var mesela, aşıklar var idi. Aşıklar ayrı bir yerde düğün, başka toy zurnaydı o zaman. Toy zurna bir yerde çalınır. <clears throat> Aşıklar gelmeden olmaz. Kız sahibi muhakkak aşıklar gelecek çalışır. Onlar gelirler. Artık yani o zamanın şeyine göreydi. Şimdi tabii daha modernleşmiş, modern olmuş. O zaman atlılar gelerdiler, aşık muhakkak aşık isterdiler. Aşıklar gelerdi. Aşıklar türkü söylerdi. Attılar, onlar da atlılardan şaka yapmak için deve beziyerdiler, deve beziyerdiler. Atlıları korkutmak için üstüne gidiyor. Onlar da para verirdiler. Yani işte böyle o zamanlarda öyle de geldi geçti de artık yaş geçtikçe çokunu unutur. Köyümüzde şey vardı, şair var idi, aşık var idi. Sonra aşıklara merak edirdik, yaşlıları merak edirdik, devamlı onları dinlirdik. Onlardan hisseler alırdık. Fıkralar anlatırdılar, fıkralar anlatırdılar. Güzel güzel fıkralar anlatırdılar.
Şah o zaman İran şahlıktı. İran o zaman şahlıktı. Padişah ava quşa çıxır. Efendim akşama kadar dolanırlar. Bir şey de vura bilmirlər ya. Oradan vəzir, padişah vəzirə deyir ki, vəzir, acıqdıq, nə yapaq? Deyir, padişahım aşağıda bax sürü qoyun var. Gedək oraya. Babalar deyir, ya çobana ya kotana. Orada karnımızı doyurarıq. Gəlirlər, baxırlar ki, çoban da ta 7 yaşında anadan olma çoban doğubdu. Salam verirlər, aleyküm selam. Çoban bunlara var, padişahın atı zıngıroli, müngıroli, yeşilli, meşilli, gümüşlü. Çoban qardaş deyir, av yeri deyir, valla səndən niyə av olmaz. Önə düş bunlar da dalına avda. Çoban qardaş deyir, acıqmış əsasına. Babana rəhmət deyir, onu deyir. Çox hapqırın, eşəkdən terendirir. Efendim sən bir yaxdan deyir, qara qısırı kəsdi. Həmən atı deyir, közə atdı. Ey padişah, közdəki kebab. Gəldi, vəzir deyə istədi ki, şey bunu qazıya deyir, çoban dedi adam olsun, çöldə bunun dadıydı. Belə, belə yeyirsən ye, yemirsənsə qatıq tükədəninə başı ağaçla bir vuraram. <laughs> Padişah dedi, vəzir, rahat dur dedi, balıya çatmıştı. Neyse orada yemek yediler. Ondan sonra kalktı, baktı adam çoban, dedi, çoban kardeş, sana bir kağıt verim, name. Zaman olur ki dünya çarkı gerdişti.
Ondan sonra getir.
Dünya çarkı gerdişti.
Çevirme.
Zaman olur ki sana lazım ay sen sağ olsan. 1000 can koyundu bu. 1000 de kuzusu var 2000. Onu bitirdim bu. Var yetişine. Yemeğini yedin mi? Alma çoban kardeş, ekmeğini yedik. Yapma bu kağıdı. Hadi ver ver. Adın ne diye Şoğlu Şabbas. Ben Şık Abbas deyirəm, bir sen deyirdi. Aldı deyir, qoydu fişəkliyə, ey nə olacaq? Qarın altından yer keçən. Efendim sen deyir. Quraq gəldi, qoyun getdi, xəstəlik gəldi, qoyun getdi. Çoban axılını qaldırdı. Çoban axılını qaldırdı. Ey nə olacaq? Hakikaten gördük. Enip qalxan ağaları da gördük, fakir olanları da gördük yani. O qədər düşünür ki, bir gecə yadına gəlir, bu sürünün zamanında bir tanesi mənə kağıt vermişdi. Hələ görüm şəhliyə qoyurlar, şəhli dediyim. Hələ gedim görüm, bu nədir?
Çok tane ya, çok.
Qomşudan oğul səsləyir, oğlunu səsləyir, deyir qomşu. Hələ bax bu kağıda. Ya baxır qomşu ocağın batmasın deyir. Bu Şoğlu Şabbasın fərmanıdır. Nə durursan? Demə deyir vallah. Ay, anasına deyir ana, aman dana, xillis aldım şirmə. Gör qomşudan bir sən arpa ala bilərsən, dolu epeydir. Anası verir oradan yola düşür, gedir. Gedir artıq adını da bilmir. İrana gedir. İran çoxdan deyir.
Işık Abbas benim kardeşimdir. Işık Abbas sonra deyirlər, vallahi bu Şoluş Abbası deyir. Həsə Şoluş Abbas'a xəbər verirlər deyə, vallahi bir çoban geldi. Şimdi xillik yanında da iki tane köpek. Birinci karakolu köpeğle keçti. İkinci karakolda diye çoban Pərsat diye şey dedi ki vezire, vezir çoban koyunu kırdırdı. Ha, oradan gəlirlər, al deyirlər, xilliklə falanla, büyük adamın böyük şey olar. Xilliklə beraber içeri alın deyir Pərşah. Deyir çoban kardeş bak ben sana demedim mi ki dünya çarkı gerdişti, kim yeldirir kim kalır. İşte böyle fikirler anlatırdı aşıklar, böyle insanlar anlatırlar. Onları dinliyorduk, onları şey yapırdık. Allah sizlere sağlık versin.
Amin.
Böyle şeyleri yapmak da çok güzel. Bunlar bir armağandır. Bunlar bir hatıradır. Bunlar rahmetli bunun babası benim hem çok çok kısmımdı hem de yıllarca beraber şey yapmışız. Türkü söylüyorduk. Kahvede türkü söylüyordu. O da yanımızdaydı. Ama silinmiş. Keşke, keşke silinmeyeydi. Hatıraydı. Çok güzel hatıradı. Ah felek, ah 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 ah.